Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hiç kuşkusuz inananlar kurtuluşa ermişlerdir. Onlar namazlarında huşu içinde bulunurlar. Boş şeylerden uzak dururlar. Zekatı verirler, iffetlerini korurlar. Ancak eşleri ya da sahip oldukları cariyeler bunun dışındadır. Çünkü onlar bundan dolayı kınanmazlar. Ama kim bunun ötesine gitmek isterse, işte onlar sınırı aşanlardır. Yine onlar emanetlerine ve sözleşmelerine bağlılık gösterirler. Namazlarını sürekli olarak kılarlar. İşte onlar Firdevs cennetine varis olacak ve orada sürekli olarak kalacak olan mirasçılardır. Andolsun ki biz insanı çamurdan süzülmüş olan bir özden yarattık. Sonra onu sağlam bir yerde nutfe haline getirdik. Sonra nutfeyi aşılanmış yumurta yaptık. Aşılanmış yumurtayı bir et parçası haline getirdik. O et parçasından kemikler yarattık. Sonra kemiklere et giydirdik. Sonra da ondan bambaşka bir varlık meydana getirdik. Yaratanların en güzeli olan Allah ne yücedir. Sonra siz bunun ardından kuşkusuz öleceksiniz. Sonra siz yine kıyamet gününde elbette diriltileceksiniz. Andolsun ki biz sizin üzerinizde 7 yol yarattık. Biz yaratmaktan habersiz değiliz. Biz gökten belli bir ölçüde su indiriyoruz ve sonra da onun yeryüzünde kalmasını sağlıyoruz. Bizim onu gidermeye de elbette gücümüz yeter. Biz bu su sayesinde sizin için kendisinde birçok meyveler bulunan ve sizin onlardan yemekte olduğunuz hurma bahçeleri ve üzüm bağlarıyla Sina Dağı'ndan çıkan ve yiyenlere yağ ve katık sağlayan bir ağacı meydana getiriyoruz. Hayvanlarda da sizin için elbette ibretler vardır. Karınlarının içindekilerden size içiriyoruz. Onlarda sizin için daha birçok fayda vardır. Nitekim onların etinden yiyor, gemilerde olduğu gibi onların üzerlerinde taşınıyorsunuz. Andolsun ki biz Nuh'u kavmine elçi olarak gönderdik. Dedi ki, ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. Hala korunmayacak mısınız? Bunun üzerine kavminin içinden ileri gelen inkarcı bir grup dedi ki, bu da sizin gibi bir insandan başka bir şey değildir. Size üstünlük sağlamak istiyor. Eğer Allah elçi göndermek isteseydi melekler indirirdi. Biz önceki atalarımızdan böyle bir şey duymadık. Bu yalnızca kendisinde delilik bulunan birisidir. Bu yüzden bir süre onu göz altında tutun.
Nuh dedi ki, ey Rabbim! Beni yalanlamalarına karşı bana yardım et. Biz de ona şöyle vahyettik. Bizim gözetimimizde ve vahyimiz doğrultusunda gemiyi yap. Sonra buyruğumuz gelip de fırın kaynayınca,